Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Sabah öğününden önce kısa bir güncelleme videosu çekmek istedim. Prime gel. Yani bugünlerde sıcaklık çok yüksek. Aşağı yukarı 39-40 derece oluyor. Sabahları biraz daha hafif. Akşam öğünleri daha ağır şekilde besliyoruz. Tabii çok iştahları yok. Biraz nazlanıyorlar. Ama elimizden geldikçe onların daha çok yiyebileceği şekilde öğün planlaması yapıyorum. Tuvalet molası. Akira bütün gece gezdiği için tabii biraz daha yorgun. Genelde akşam kapattığım zaman sabah daha hareketli oluyor. <sighs> Gündüz sıcakta da böyle bir hareket istemediğim için geceleri hep serbest bırakıyorum. Prime zaten sadece ben saldığım zaman salık. O yüzden gördüğünüz gibi koku peşinde. Kulaklarının arkası spreyli. Oraları biraz böyle tahriş olmuş gibiydi. Sinekten, sürtmeden kaşımış biraz. Öyle sprey sıktım. Ondan dolayı spreyli. Akira biraz daha iyi ama dediğim gibi hala çok zayıf. Keyfi de orta ılımlı diyebilirim yani. Çok iyi değil bu ara keyfi sıcaktan. Bol bol sularına buz atıyorum. Dediğim gibi beslemeyi gece yapmaya çalışıyorum. Değil mi Akira? Prime de biraz süzüldü ama yine formu iyi diyebiliriz yani. Zayıf atletik. Normal atletik de olabilir öyle. Değil mi Akira?
Yani güncel durumlar bu şekilde diyebilirim. Onun haricinde Akira küçük bir kızan geçirdi ara dönem gibi. Ondan sonra şu anlıkta başka bir şey yok. Hunter gece gezmedeydi, sesi çıkmıyor zaten. Prime. Yani hava çok sıcak olduğu için bir yere de gidemiyoruz, bir aktiviteye de. Yani yazı bu şekilde bitirmeye çalışacağız. Yavaş yavaş. Gel. Akira devamlı oyun peşinde. Yani öğlenleri çok sıcak olduğu için genelde uyuyorlar. Ara ara da suyla yıkıyorum. Serinleme amaçlı. İyi oluyor tabii de biraz kuma yattıkları için çamurlanıyorlar. O da bir yandan iyi sayılır. Sinek oranı az geliyor herhalde üstlerine. Hadi gel.
Allah. Yani bir an önce kışı bekliyoruz Akira'nın kilo için. Hadi gel. Yürü. Gel. Yavaş yavaş. Ondan sonra başka ne var? Yani şimdilik böyle bir güncelleme olsun. Ara dönemde atmadığım için. Akira'nın yürüyüşü de böyle. Yani geldiği güne göre çok çok iyi tabii de. Yine de bir ufak sallantı var. Bu son 10 gündür, yani 7-8 gündür, 10 gündür artık ne kadarsa. Bütün takviyeleri de kestim biraz dinlensin diye. Sadece yeme içme ve yatma şeklinde takılıyor şu an. Hiçbir vitamin, kalsiyum, cart curt yok yani. Prime. Hemen gel. Aferin oğluma, gel. Sen de zıpla. Şşt. Gel şöyle. Prime.
Zıpla lan. Vay koca dana vay. Prime da sıcaklardan çok muzdarip olduğu için yapacak bir şey yok yani. Neyse, bu da böyle kısa bir güncelleme gibi olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda iyi günler.